Huyu huyuma denk, suyu suyuma denk, huyu otuma denk, huyum dik denk huyu.
Ben hala daha bulamadım seni. İstanbul seni aldı benden. Bir yardım el verme sandım, her yerde dertte.
Deme beni bağışla. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden. Senli hayallerimi sayfalar ağlıyor yazdıklarım.
Durma gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken yine.
Beni seviyorsun, bunu biliyorsun, hiç yorma, yorma.
Kötü tarafımla ben bile baş edemiyorum. <laughs> Size kolay gelsin.
Bize niyetini belli et.
Ice, step down the ice.
Bugün benim doğum günüm mesela, haberin var mı?
Hadi ya, bilmiyorum.
Ya söylemesek haberin olmayacak.
Doğum günü kutlu olsun.
Allah razı olsun. 35 senedir doğum günü kutlamadım ya. Hiç arayan soranım olmadı.
Bu bir gol, yes mikrofon 80'de kompleks. Çünkü boss hepsin
Daha doğmamış vaziyetler hayra alamet değil de dur. Gururuma beklerim seni bu evin anasına. Yeter, yeter, geçer.
Yolumuz yokuşsa, en zoru da bu olsa, sen benimsin, ben de seninim.
Delisin, delisin inan sen.
Boş laf anlatma, kalbin taşa dönmüş senin. Bak o sözler sahteymiş aşkın.
Isn't it lovely? Alone.
انت سبابي عايشتني في الدوت، حيا عليا كل يوم نحيا ونموت، طال الحال.
Abo! Abo! Kız Allah'tan korkun, peygamberden haya edin.
You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
Fire gun, all we need is somebody to lean on.
さあ、掃除の時間だ。
Bozarımı sandın acıları, belaya atlar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi.
Soon, but then he turned the little button and the car went boom. We like the cars that go boom. We're Tigra and Bunny and we like the boom. We like the cars that go boom. We're Tigra and Bunny and we like the boom.
I'm the bad guy.
Duh. Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.